Arkadaşlar 7. ünitenin son konusu 2. Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkileri. Türkiye bu savaşta toprak bütünlüğünü koruyarak tarafsız kalmayı amaç edindi. Başlangıçtan beri müttefik devletlerle yakın ilişkiler kurdu ancak tüm ısrarlara rağmen tarafsız kalmayı başardı. Arkadaşlar bu dönemde ülkemizin başında İsmet İnönü var. İsmet İnönü İngiltere'nin, Fransa'nın bizim tarafımıza gel, bizimle beraber savaş baskılarına rağmen hiçbir zaman savaşa dahil olmadı. Bunu da büyük bir soğukkanlılıkla gerçekleştirdi. Hiçbir zaman sizin yanınızda değilim demedi. Sadece bir şart öne sürdü. Dedi ki siz bana, yani ülkeme istediğim şartlarda silah yardımı yaparsanız ben sizin tarafınızda savaşırım. Fakat İngiltere Türkiye'nin askeri açıdan güçlenmesini istemediği için bu yardıma yanaşmadı. Türkiye de bunu bahane ederek 2. Dünya Savaşı'ndan uzak kalmayı başardı. 4-11 Şubat 1945 yılında Amerika, İngiltere ve Rusya Yalta Adası'ndaki düzenledikleri konferansta Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na katılmak için 1 Mart 1945 tarihine kadar Japonya ve Almanya'ya savaş ilan edilmesi şartını getirdi. Şunu söyledi arkadaşlar diğer dünya devletlerine: eğer 1 Mart 1945 tarihine kadar Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmezseniz kurulacak olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na sizi dahil etmiyoruz. Türkiye'nin de demokrasiyi savunan ülkelerin tarafında yer aldığını biliyoruz. Bu sebepten dolayı Türkiye 23 Şubat 1945'te Japonya ve Almanya'ya savaş ilan etti. Şunu da unutmuyoruz. Bu savaş ilanı sadece sembolik alanda yapılmış bir ilandır. Yani kesinlikle silahlı bir çatışmaya girilmemiştir. Türkiye Birleşmiş Milletler'e girebilmek için savaş ilanı yapmıştır ki zaten bu tarihte artık 2. Dünya Savaşı'nın neredeyse neticelendiğini de unutmayalım. Evet, Türkiye'ye etkilerine devam ediyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye olumsuz etkileri de oldu. Sebebi savaşa her an girebilecekmiş gibi hazırlıklar yapıldı. Bu da ekonomik durgunluk ve sıkıntıya neden oldu. Bu hazırlıklar arkadaşlar Türkiye'nin seferberlik ilan etmesi, 1 milyon civarında askeri savaşa hazır halde bekletmesi ve savaş esnasında gıda sıkıntısı yaşanmasın diye bazı gıda maddelerinin devlet tarafından stoklanması. Bu da iç piyasada aşırı fiyat artışlarına neden oldu. Devlet bu aşırı fiyat artışlarını engelleyebilmek için narh adını verdiğimiz, yani fiyatların devlet tarafından kontrol altına alınmasını sağladı. Böylelikle fiyat artışlarını engellemeye çalıştı. Temel gıda maddeleri bunlar un, ekmek, şeker gibi karne ile dağıtılmaya başlandı. Yani insanlar bir kişiye günlük devletin belirlemiş olduğu gıda miktarınca karneyle gidip alışverişlerini yaptılar ve karneye yaptıkları alışveriş işlenmiş oldu.
Savaş şartlarından dolayı yüksek gelir elde edenlerden vergi almak için varlık vergisi kanunu çıkarıldı. Buradaki amaç arkadaşlar, savaş şartlarından dolayı fazlaca gelir elde eden kişilerin elde etmiş olduğu gelirlerden devletin de istifade etmesini sağlamak. Bu kanunda yapılan tepkiler nedeniyle çok uzun süre zaten varlığını sürdüremedi. Diğer bir alınan tedbir ise hava saldırılarına karşı geceleri karartma uygulanması. Geceleri büyük şehirlerde belirli saatlerden sonra karartma uygulandı. Herhangi bir hava saldırısında adeta görünmez olabilmek için. Evet, Türkiye'ye 2. Dünya Savaşı'nın belki de en olumlu etkisi demokrasiye geçiş oldu. 2. Dünya Savaşı'nda demokrasiyi savunan ülkelerin savaştan galip ayrıldıklarını biliyoruz. İşte Türkiye'de kendisini demokrasiyi savunan ülkelerin safında göstermek için Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan tarafından 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti'yi kurdu. Türkiye böylelikle çok partili rejim uygulamasına geçerek demokrasi yolunda önemli bir adım atmış oldu.